Fair my aim var. Valla gerekli miydi yani? Şöyle kardeşim yani mesela bakıyorum ben şimdi bunun davranışını göremiyorum yani ben bunun davranışını göremedikten sonra mesela şuna bakıyorum. Bu davranış puanını göremiyorum. Ne işime yarayacak? CLUBHOUSE çok iyi. Hep ataktayız bugün bu arada.
Et c'est parti.
C'est parti les amis.
Selam. Yani o ne işe yarayacak? Fransızlar bir de Ruslar. İkisi bunların sürekli kendi dillerinde yazıyorlar. Chat'e de yazıyorlar kendi dillerinde. Konuşurken de kendilerine konuşuyorlar. Sanki herkes Fransızca ya Rusça biliyormuş gibi. Bu iki millet ilginç millet. Anlamış değilim yani bunları. Neyse sıkıntı yok. Takım iyi gibi düşünüyorum. İyi olur gibi düşünüyorum. Ubisoft ısrarda Türkiye server açmıyor. Piktir Allah'a emanet. Ya artık yani şu şartlarda geçen bir de Akademi R6'da yorum yapmıştı. Dedi ki bu gıcık firma neden şey yapmıyor diye. Türk operatör almıyor diye. Vermiyor diye. Türk operatör şey mi alsak acaba ya? Kali yerine Dokkaebi mi alsak acaba? Dokkaebi alsak belki daha faydalı olur. Dokkaebi alalım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Çaldırırız. Sanki şeydeler diğer tarafta. Ha buradalarmış. Ubisoft'u valla Microsoft satın alabilir yani belli olmaz. Yok yani Ubisoft zorda şu an. Hem içeride sıkıntıları var. Geçen aylarda haberini yapmıştık. Hem içeride sıkıntıları var hem ekonomik olarak sıkıntı.
5 seconds to insertion. You must locate and defuse the bomb.
We need Claymore. Claymore koymadılar. Bak şu sıkıntı oldu. Ha, olsa da varmış zaten.
Fear, y a moyen tu jettes une grenade sur ping 2?
J'ai pas de grenade.
Bomb has been located.
I'm calling. Of, Wamai Catwalk. Tek attı ya. Ben onu görmedim yani. Onun pingi kaç Wamai'nin? 30'a 96.
Drop the defuser. Friendly, last operator standing. We have been eliminated.
<clears throat> Ya bu oyun şeyi artık yani. Oyunu oynuyor oynuyor artık böyle. Kaç saat mesela adam seninle aynı adam hep diyoruz ama yani o alışkanlık. Oyuncunun seninle aynı şeyi olabilir. Seninle aynı leveli olabilir ama mesela 5000 saat oynamıştır belki. Sen daha, ben 900 saat oynadım. Mikroskop. Bir de şey ping var. Ben mesela Wamai'yi gördüğüm an öldüm. Ama orada nasıl gösteriyor ölüm kamerasında? Wamai geliyor. Beni görmüyor, önce çıkıyor. Ben rahatça görmem lazım ama olmuyor işte o ping farkları falan filan Inter Milan oluyor.
We need to locate a bomb.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Diyorlar, anlamıyoruz bir şey. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Info veriyorlar ama.
Dave Vigil. Alttalar mı lan? Aşağıdalar.
10 seconds to go.
Bir bana alındı. Doka alalım yine biz.
Vas-y.
5 seconds before insertion. Your mission is to locate and defuse a bomb.
Team, you're ready? I'm calling.
Ok, call.
Calling.
The defuser is no longer in your possession. The defuser is now secured.
On bar.
Orayı kapattı, tamam. I make the cam.
Yep.
Aux escaliers.
Sur ping 2. On mark number 2, stairs main. Et là. And Mozzie.
Eladet. I'm calling again.
One more on top.
One stock, one stock, one stock.
Merhaba Mülayim abi. Merhaba canım. Bu herifi de hiç sevmem.
Merhaba canım. Hoş geldin.
You have located a bomb.
Nerede hocam? Şuradan mı görüyor? Evet, şurası açık. Wall open. Be careful. Evele bay.
Op 4 last stop standing.
Last on B. He's planting.
Okay.
Defuser is online and active.
Op 4 eliminated.
Good job, team.
Nice, good job.
<sighs> Aleykümselam. Good job. <clears throat> Çok iyi oldu. <laughs> Eyvallah, sağ ol. Hoş geldin tekrardan. Rasu Karasu. Karasu hoş geldin. Info da olsun yeter ki benim için sıkıntı yok yani. Ben her türlü takıma destek veririm. Dokabi alırım, onu alırım, bunu alırım. Yeter ki siz bana info verin yani. Ben solda sandım. Eleman bandit sağdan çıktı. Demek geçmiş oraya. Hoş geldin tekrardan. Heyecanda bakamadım o sırada.
We need to locate a bomb.
Ay! Gene aşağıya mı alacaklar hocam? Ne diyorsunuz? Biz gene drone'umuzu yerleştirelim geyiğin kafasına.
Basement.
Eyvah düştük. Aa oğlum drone'a ne oluyor ya?
10 seconds to go.
Kim o?
5 seconds.
Someone var.
You must locate and defuse a bomb.
10 saatim oldu oyunda ileride kal. <laughs> Var var. Oyunun öyle bir özelliği var. Çok seviyor. You're ready, I'm calling. Hadi be. Calling.
Au ping 3.
Hadi be, vuramadık be.
The defuser is no longer in your possession.
Loading new mag.
One top garage.
I'm reloading.
One friendly operator remaining.
Now we're watching you.
One garage.
Maybe on diffuser.
Two garage.
Three garage.
Three garage.
15 seconds remaining.
Okay.
10 seconds left. 5 seconds remaining. The time limit has been reached.
Sorry, my bad. Diffuser'a gidecektik orada. Geç kaldık. PUBG'den sonra harbi sarıyor ama. Ya PUBG, evet, PUBG'den sonra biraz sar. 10 saat çok az olmuş. Ama 100 saate kadar oyunu anca öğrenirsin diye düşünüyorum. Öyledir yani bu. Kayıt şeyli trik yapacağız.
Jaeger, please.
Mute alalım. <clears throat> Sarar, çok sarar. Alıştın bırakamazsın. Ama bu oyun kadar da başka bir oyunla herhalde tartışmazsın yani. Bu oyun tartış tartış bitmiyor. Sürekli bir kavga oyunla.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Onu şöyle yaptın, bunu böyle yaptın. Onu şöyle yaptın, bunu böyle yaptın şeklinde bir kavga olup bitiyor burada.
Down to 10 seconds. 5 seconds and counting. You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Nice. They have Twitch. I got one Twitch drone. Stairs. Keçi gitti oraya, tamam. Where?
Op 4 located a bomb. Protect it. Op 4, last operator standing.
Nice.
15 seconds. Op 4 eliminated.
Nice.
Mission successful.
Ayrıldı oyundan. <laughs> Ben
Good job.
Job well played. Ben şeyli oyunları sevemiyorum. Nasıl diyorlar? Aruni alalım.
Bunu da kastım. Yani loot odaklı oyunları sevemiyorum hiç. Loot'la evet. Aynı sağ ol Ali İsmetciğim. Teşekkürler Superman. Yani loot oyunları bana çok şey geliyor. Yani böyle loot yap, loot yap, loot yap.
Secure the area.
Sonra ölüyorsun ya.
Keep the bombs protected.
Bitiyor her şey. Neredeyiz hocam? Bir dakika. Toprağa biz gidelim bari.
10 seconds to insertion. 5 seconds. You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Barricade up!
Biri spawn'a gitmişti, gitti o.
Ça va passer le tunnel.
Reinforce open. Kitchen reinforce.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Stairs main. Downstairs main.
Okay. Ace, ace.
One Op 4 remaining.
Last ace.
Friendlies victorious.
Hostiles eliminated.
Rocky Move hoş geldin. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne haber? Fransızlarla şey maçındayız. <laughs> Bedroom. Hocam. Orası mı diyorsunuz? Orası bence de orası. Castle alalım. Yapabilirsek site şeyimizi yapacağız. Ve Cooper'dan çıktık. Bronzda da inşallah 3'e geleceğiz diye düşünüyoruz. Tekrar da hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum yayına geldiğiniz için.
Protect the bombs.
Evet gençler, şimdi şurayı bir kere açalım.
Op 4 has located the bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds.
This window on mark, please.
5 seconds and counting.
Bir dakika şuraya atalım.
Op 4 has located a bomb.
Castle.
Yes.
Follow. One castle here.
Öleceğiz öleceğiz, Allah'ım ölme. Maverick.
On bridge.
Nice.
Again bridge. Il a drop, il a drop, il a drop. Il va sûrement passer par le bas. Rappel stairs.
Il est à la breach, Kapkan.
Ace.
Op 4 eliminated.
Bien joué.
Mission successful.
Nice, well played team.
Good job.
Vay be, güzel maçtı.
Nice.
Güzel oynadık. Good job too. Ne haber? GG oldu valla.
Voilà, on se fait carry un petit peu.
Importante diyorlar acaba kim bilir. Bu Fransızlar da hep böyle mi ya? 20. 21 de yapacağım. Maçta aldık yani. Fransızlar değişik. Bir de Ruslar öyle yani. Arkadaş herkes Rusça biliyormuş gibi konuşuyorlar sürekli. Neyse sıkıntı yok. Maçı aldık. En azından info verdiler. Yani İngilizce konuşabiliyor. Yani İngilizce ben de konuşabiliyorum da en azından oyun içi İngilizce verebilirler. Şimdi bunu aldık. Yanadan devam. Ya böyle Battle Pass mi var abicim? Başımız döndü ya. Oraya git buraya git. Şimdi Iana'ya gitmek için yukarıdan buradan. Nereye gittim? Ne oldu? Bir dakika. Ya böyle saçma Battle Pass mi olur kardeşim? Şunu bir ayarlasaydınız. Hey. Üf, vallahi terledim şu an yani sırf Battle Pass yüzünden. Valkyrie oynamıyorum ama silah. Benim amacım yolumuzu yapmıştık biz. Buradan gidelim. Barikatı açalım. Herkes Rusça biliyor. Öyle konuşuyorlar ya. Bilmiyorum, ilginç insanlar ya. Rusça konuşuyorlar. Fransızlar Fransızca konuşuyor. Evet gençler, yaşıtlarım, değerli arkadaşlar. Bronz 3'e geldik. Vallahi iyi kupurdan çıktık en azından. Biraz sakinleşelim. <laughs>